Selamlar, Şuayb ben. Omerta serimize 6. bölümle devam ediyoruz. Türkçe yamayı bitlikutu.com üzerinden indirebilirsiniz. Aynı zamanda da Omerta ve daha birçok oyun hakkında da detaylı bilgiye devarşiv.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup bir beğeni atarsanız da sevinirim. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Bir önceki bölümde Baltık Caddesi'ni temizlemiştik. Bu bölümde de Ilinois Caddesi'ni temizleyeceğiz. Hemen geçelim bakayım.
Fellas, I told Louie Castaneda we can't keep running those errands.
Hesaplaşma. Beyler, Louie Castaneda'ya onun ayak işlerini yapmaya daha fazla devam edemeyeceğimizi söyledim.
I told him we have our own business to look after. The last few jobs we did probably brought him more money than he made himself.
Ona ilgilenmemiz gereken kendi işlerimiz olduğunu söyledim. Muhtemelen yaptığımız son birkaç iş ona kendi yaptığından daha çok para getirdi.
He has one last favor. Clean up Virginia Avenue. I say we do it fast and get back to running our own business.
Bizden son bir iyilik istedi. Virginia Caddesi'ni temizlemek.
Let's get to work.
Hızlıca yapıp kendi işimize dönelim derim. Hadi işe koyulalım. Polis varlığı düşük. Bu bölümde bir tane ekip üyesi seviye atlıyoruz ve aynı zamanda da eşsiz bir silah verecekmiş. Başlat bakayım. Sana biraz para gönderiyorum. İşini doğru yap. Dahası da gelecek. Senin para kazanmakla değil, benim için bölgeyi temizlemekle uğraşmanı istiyorum. Şimdi oraya git ve benim için sokak serserilerinin icabına bak. Hedef, yerel suçlular hakkında daha fazla bilgi edinmek için bölgeyi keşfet. Etki, Louie düzenli aralıklarla sana para gönderecek. Bu adamdan kurtulacağız herhalde bu bölüm. Bütün üyelerimizin hepsi level almış. Hemen levellerini bir atlatalım, seviyelerini atlatalım. Bunu dayanıklı yapalım. Aynen, sağlık puanı artıyor. Sonrakine uzak mesafe uzmanı diyor. Aynen, bunu öneriyor bize. Tamam, önerdiklerini yapalım. Ustalığı 7'ymiş. Tamam, ustalığını yükseltelim. Seviye atla. Wolf'ün de uzun atışını ne diyor? Tümünün ve fırlatılabilen silahların kör nokta mesafesini 5 metre artırır. Tamam, hadi bu olsun. Big Man'i de hemen kas gücü eğitimi. Tamam, bunu da bunu artıralım. Mario inisiyatif. Bir ekstra inisiyatif kazan. İnisiyatif neydi? Dövüş sırasında karakterin sırasının ne sıklıkta olacağını belirler. Anlaşıldı. Tamam, bunu da artırdık. Tamam. Şimdi bu arada yeni bir karakter. Ha, The Knife çıkmış. Al Pacino'ya benziyor. Bu da bıçakmış. Sağlık 120. Aslında bunu da alabiliriz ya. Neyse bakalım. İlk olarak şuradan muhbirimizi bir açalım bakayım.
Time to get my hands dirty.
Şurayı kiralayalım.
I'm in a rush, boss.
Düzenli olarak para gönderecekmiş bu Louie ama ne kadar gönderecek bilmiyoruz.
There's a reason why I'm the boss.
Yeni görevler çıktı. Şunlar neymiş? 3 likör istiyor. Bu da 10 kara para istiyor. Tamam, onları hemen. 10 kara para isteyeni yapabiliriz ya direkt.
Time to get my hands dirty.
Buradan hemen bir araç alma yapalım buna seviye atlatıp. Skor, koruma haraç alma.
You don't have to repeat that.
Şimdi bizim görev neydi? Yerel suçlular hakkında daha fazla şey öğrenmek için alanı keşfet. Burayı da kiralayalım, likör yapalım buraya da.
No rest for the boss.
Bunu da bir hemen muhbiri konuşturup alanı genişletmeye devam edelim.
Let the doc handle it.
Şuradaki muhbiri de hemen bir konuşturalım.
I can use some time away from here.
Tamam.
I took the jam out of their donut.
Şimdi hızlıca bir likör alalım.
Hey, the impounded warehouse is full.
Time to get my hands dirty.
Hızlandırmak açısından. Bu bizim koruma haraç almayı yükseltelim ama silaha ihtiyacımız var. Korkunun oranını arttırmak için. Sevilmemiz yok. Kimse sevmiyor şu an bizi. Louis'nin işini yaparsan kimse seni sevmez tabii. Hemen damıtımhane likör üretimimizi de başlattık.
It's a free country, innit?
Those clowns were no match.
Ardından yeni yerler geldi. Bu arada para da bitti. Şu ne diyor? Bu da bira istiyormuş. Şimdi biz likörü aldık mı? Henüz alamadık. Ben bir de bira alalım ya. 30 bira satıyormuş.
My bootlegging network is currently
Tamam, bunu da alalım.
Who called for a doctor?
Nice beeswax, eh, boss?
Damıtımhanemizi kurduk. Şimdi 1500'de temiz paramız var bu arada.
That's how it's done.
Tamam, şunun bilgi toplayabiliriz artık. Likörümüz var.
No rest for the boss.
Sen ne istiyordun? Bira mı istiyordun sen? Bira da gelsin. Bunu da yapalım. Ne istiyor? Bu da 10 kara para istiyor. Tamam, şuna da parayı verelim.
I won't beat my gums, boss.
Bahşiş veriyoruz adamlara. Aa, burada bir tane daha var. Bu ne diyor? Bu da likör istiyormuş. Buna da likör verelim.
Ain't gonna beef about that.
Bütün sokaklarda da varmış. Şuna da bir içki verelim.
It'll be good for business.
That's how it's done.
Bira geldi herhalde. Aynen geldi. Şimdi bira, buna da bir bira verdik.
I won't beat my gums, boss.
Bu da bira istiyordu değil mi? Yok, bu para istiyormuş. Buna da parayı verdik.
No rest for the boss.
Buna da birayı verdik.
I'm a bit rusty, but Do it.
Evet, hızlı bir şekilde ünlemleri hallediyoruz. Artık hepsi görevleri tamamladı.
Great. We've been asking a lot of questions, but haven't been getting many answers.
Düşündüğümüzden daha büyük.
Turns out the local thugs are a lot more organized than we thought.
Oldukça fazla soru soruyorum ama cevap alamıyorum. Görünen o ki yerli çeteler bizim düşündüğümüzden çok daha fazla organize olmuşlar. Sözlerimi yaz bir kenara. Bu şey Louis'nin bizim düşünmemizi istediğinden daha büyük. Bence dikkatli hareket edelim ve kimin ne olduğunu bulalım. Sıradan halkı kendi tarafımıza çekeceğiz ve saldırdığımızda onların desteğini alacağız. Hedef yerlileri yerel çete hakkında daha fazla bilgi vermeye ikna etmek için daha sevilen ol. Anlaşıldı. Yine gariban babası olacağız ve
Some hoodlums are heading our way fast, boss.
sevilmeyi arttıracağız.
Looks like someone here doesn't like us poking our nose into his business.
Siteye düşürüldün. O da güzel. Bazı haydutlar bize doğru geliyorlar. Patron, görünen o ki bazıları işlerine burnumuzu sokmamızdan hoşlanmadı. Ne yapalım diye soruyor Freddy. Saldır dersek savaşa gireceğiz. Kaç dersek adamlarımız yaralanacakmış. Saldıralım ya. Adamlarımızı yaralayıp da şimdi işimizi baltalamayalım. Muhtemelen hallederiz zaten. Atama 3. Otomatik yapalım bu işi ya. Bunu desteğe koyduk. Squeaks, Mario, Wolf. Ne oldu? %57. Big'i de koyarsak 75. Duck'ı koyarsak yine aynı oluyor. O zaman Big Man'ı koyalım. %75'ten şansımızı deneyelim. Kazandık. Süper. 1000 kara para çıkarttık bize saldıranlardan. Harika. Şimdi şurada neyimiz var? Bir muhbir daha var. Buna da bir likör verelim.
I won't beat my gums, boss.
Konuşturalım. Biz aşevi kuracaktık değil mi sevilen olmak için? Nerede bizim binamız var mı? Yok. Buradan bir bina kiralayalım. Ah, şurası. Burayı kirala.
Let the doc handle it.
Şimdi yeni elemanlar çıktı. Burayı da kiralayalım.
You don't have to repeat that.
Bunlar ne istiyor? 2 likör, likör, para. Sen buna para ver Mario.
I'm better than my brothers.
Buraya aşevimizi kuralım direkt.
Let the doc handle it.
Sevilmeyi arttırmamız gerekiyor.
Every dog has its day.
Tesis kur. Buraya da aşevi kuralım.
It's a free country, innit?
Her tarafa aşevi kuralım. Şimdi 2 likör buna verdik.
Next angle.
2 likör de buna verdik.
Time to get my hands dirty.
Burayı da kiralayalım.
It'll be good for business.
Ne istiyor? Bu da para istiyor. Buna da para verdik.
On the trail.
Ver. Şimdi şunu da bir nazikçe konuşmada 60 sevilmeye ihtiyaç var. Bu da 20 likör. Bunu konuşturamadık bu muhbiri.
I took the jam out of their donut.
Tamam, aşevi hızlı hızlı sevilmemizi arttırıyor. Hatta şöyle köftelere verelim de daha çok sevsinler bizi.
That's a finish, no?
Buraya da yine haraç alma kuralım. Bir taraftan haraç alıyoruz, <laughs> bir taraftan köfte dağıtıyoruz.
I'm better than my brothers. I take care of business.
Tamam, o da tamam bitirdi.
Locals are still tight-lipped.
Bunlar da bitirdi.
It's getting harder and harder to untie their tongues.
Ha, patron bize kısa bir özet geçiyor. Hala bir şey bulamadık demeye getiriyor. Şimdi
My wage should reflect that.
nerede kalmıştık? Böyle bir aşevi, şuna da köfte verelim. Aslında şunları da tamamlayıp iyice hızlıca arttırabiliriz ya. Bunu da yükselt diyelim. Aa, bira bitti. Biraz satın alabiliriz. Bakalım 31'i alıyormuş bu. Bizim likörümüz kaç tane? 14 tane. Bunu depolama satıyor. Tamam, şimdilik burada yapacağımız bir şey yok. O zaman siz de 4 yıldız yapmışız. Ya, ortaklık. Burayı da kiralayalım.
Everything will be fine.
Bu ne diyor? Bu da 50 sevilme puanına ihtiyaç var diyor. Neyse, puanlar artıyor bakalım. 6-27 gidiyor. Buradan sevilme 750 karşılığında 15 sevilme veriyormuş. Ve çok para ya 750. Hadi verelim gene.
I need a gift.
Nasıl olsa Louis'nin paralarını harcıyoruz.
Now. I'm meeting with some friends.
<laughs>
Time to get my hands dirty.
I have the results.
Tamam. Şu ortaklığa da yine bir tesis kuralım. Yine haraç alma kuralım.
On the trail.
Hızlıca sevilme puanını arttırmaya çalışıyorum.
I have the results.
That's how it's done.
Tamam. 50 tane sevilme isteyen muhbir şu muydu? Nazikçe konuşma, aynen. Haydi bakalım.
Ain't gonna beef about that.
Diğeri de 60'tı galiba. Aynen, bu da 60. Buna da 60 puana ulaşmak üzere zaten. Yani ulaştı. Hemen bunu da patronla
No rest for the boss.
nazik konuşma yapalım bakayım. Çete çıkacak bir yerden şimdi.
It looks like we attracted some unneeded police attention, boss.
Evet, soruşturma gelmiş.
Bet that cop is...
Ha, Louis para göndermiş zaten. Direkt şuradan 500'ü verelim de soruşturmayı halledelim dedik ama soruşturma gitmedi başımızdan. Ha, dost şerif yardımcısı çıkmış. Tamam, bunu da onunla hallettik.
We sure did play some music there.
Bir sürü ispiyoncu çıktı ortaya. Bunları da bir konuşturalım bakayım. Likör istiyor.
Ain't gonna beef about that.
Bira istiyor. Verdi, buna da birasını verdik. Bir tane daha bira verdik.
You don't have to repeat that.
Bir tane daha bira verdik.
Who called for a doctor?
Bu da para istiyormuş. Al sana da para.
I'm better than my brothers.
We sure did play some music there.
Devam edelim. Bu da para istiyormuş. Bu da para verdik.
Relax, man. I'll be done in a jiffy.
Bira istiyormuş da. Hepsi bir tarafa gidiyor şu anda.
There's a reason why I'm the boss.
The wolf is back.
Evet, yenileri çıktı. Bunu da konuştur bakayım.
Ain't gonna beef about that.
Hani istiyor likör. Al sana likör.
No rest for the boss.
Şimdi bira mı istiyorsun? Al sana bira.
Everything will be fine.
İyi iş amigo.
You say gather in the church, right?
Hepsinin kilisede toplanacağını söylüyorsun değil mi?
Go there.
Oraya git ve işi bitir. Bir şey daha, son zamanlarda para biraz kısıtlı.
Hard and your
Bu yüzden şu andan itibaren tek başınasın. <laughs> Etki Louie Castaneda sana daha fazla para göndermeyecek. Tamam, musluğu kapattı Louie. Belki. Şimdi bu kilise midir nedir? Neredeymiş o?
I noticed some shady birds loitering around our business, boss.
Birisi baskın planlıyor.
A street urchin swears they're planning a raid on our liquor storage.
İşimizin etrafında dolaşan birkaç üçkağıtçı kuş fark ettim patron. Bir sokak çocuğu bizim içki depomuza baskın yapacaklarına dahil yemin ediyor demiş. Onlar için bir tuzak kur, savaşa gir. Boş ver, bu artık önemli değil. Biraz likör kaybet. Yani önemli değil, likör kaybet bak. Sıkıntı yok. 20 likörümüz gitti. 25 likörümüz de. Şimdi savaşta uğraşmak istemedim. Evet. Nerede bu? Kilise.
We sure did play.
I've been pulling strings, greasing palms, and shaking down every
Yine yaptı yapacağını bize tuzak kurmuş.
It is what I do best.
Louis. Kiliseye git, Big Danny Corsini'yi koru. Peki, şurası da kilise büyük. Koru diyelim bakayım. Wolf'le başlattık.
On the trail.
Evet, şimdi Louie, Danny Corsini'yi öldürmek için sana tuzak kurdu. Koca Danny'yi Louie ve onun çetesinden koru. Sanırım Louie'den bu sefer bu bölümde kurtuluyoruz. O zaman önce Wolf'ümüzü alalım. Ardından Mario'yu alalım. Daha sonra destek %80 diyor. Şunu desteğe koyalım. Patronu alalım. Bir de Big Man'i, Walker'ı alalım. Aynen. Şimdi başlatabiliriz. Haydi bakalım.
Let's get it done.
İlk önce yani Walker'la oynasaydık iyiydi. Neyse. Kim var şu anda sırada? Wolf var. Wolf sen gel bakayım şöyle ortaya. Buna sık. Şunu, gerçi bu 105'miş canım. Önce şunun biraz canını azaltalım. Bir daha. Tamam.
Time to turn up the heat.
Walker onu halleder artık. Buradan bir kafatasını ezelim şunu. Gerçi 6 canı kalmış. Neyse.
Right on.
Gitti. Sırada ne diyor? İkinci rüzgar. Ha, bu canını fırlıyordu. Tamam, bir sonraki kim? Burada kim var? Danny var. Danny'den sonra Mario var. Danny de attığını indiriyor ya.
Shit.
Mario. Sen de gel bakayım o zaman. Buraya gel. Buradan bir indir bakayım. Olmadı Mario. Dans ettir o zaman şunları.
Tamam. Oha. Molotof attı herif ya.
Time to get a move on.
Şimdi bunun içinden geçersek canımız gidecek. Bu taraftan gelse bu sefer de şey yetmiyor. Nefesi yetmiyor. Buradan sıkabiliyor musun? 34, 64 şuna sıkabiliyor. Tamam, şuna sık o zaman. Sık oldu.
Let's get it done.
Walker. Aslında bunlara el bombası atsak mı? Bir parti daha düşman gelebilir. En iyisi biz bunları silahla yok edelim. Bir sonraki gelecek partiyi de el bombası atarız. Bir daha.
Lesson number 1.
Tamam. Şimdi Big Man.
Time to turn up the heat.
Buna bir tane indirsin. Bunu da kellesine indiriver. Üf, 132 vurdu.
Bene! Good job.
Harika. Bunu bitir. Beni attığını indiriyor ya. %63. Tamam, %63 lan bunu buradan vurur. Bir daha. Bir de kafaya.
I'm gonna write a song about you.
Bir daha kafaya. Olmadı. Neyse. Güzel. Gene de iyi.
It's a killing time.
Mario. Mario artık öldürürsün herhalde. Buradan sık bakayım. Yani Mario ettiğin iş mi şimdi senin? Hepsine bir cesaret ver bari. AP ver ekstra.
In business.
Suikastçı tak indirdi. İyi. Tak bir işe yaradı en sonunda. Şimdi nereye siper alalım? Buraya kadar gel bakayım sen. Nereden gelir bunlar? Buradan gelebilir. Buradan gelebilir. Hangi taraftan gelecekler acaba? <clears throat> Neyse.
I'm cool.
Onu da şuraya bir yere getirelim. Her ihtimale karşı.
Time to get a move on.
Patron sen de şuraya gel. Hatta gelebiliyorsan şuraya gel. Burayı tutmuş olduk şimdi. Turu bitir.
See.
Sen de şöyle, hatta şuraya mı gelsin? Gel bakayım şuraya, ortada dur sen de. Bitirdik. Tamam, sen de orayı koru.
Cry wolf.
Güzel. İyi yerleştik sayılır. Wolf, sen şuraya gelecektin değil mi? Hatta gel bakayım, gel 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 gel. Turu bitir. Aynen burada çıktılar. Bir tane de burada var. Tamam. Süper oldu. <laughs> Şimdi bizim Ayhan Işık'la 69, 44, 37, 37. Şunu indirmeye başlayalım. 185 canı varmış be. Bu herhalde aynen Louis. Bize pis işlerini yaptıran Louis. Öl ulan. Öl ulan. Kim var sırada? Big Man.
I'm cool.
Walker. Sen de gel şunu indir. Gel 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 gel. Bunun canı kaç? 105. Kaç vuracağım da bakalım. 59 vurdu. Neyse. O da iyi. Deminki gibi 123 vuraydın. Güzel olurdu.
It's me.
O zaman sen şuraya gel. Hem şunlara sıkarsın. Ama sen tek atış yapabiliyorsun değil mi? Yani sen tek atış yapabiliyorsun. Böyle dans ettir bari. Turu bitir. Ah, seni halletti. Harika. Gelen Wolf'a vuruyor, giden Wolf'a vuruyor.
Cry wolf.
Böyle bir şey yapsam Wolf nasıl olur? Daha biraz geri kaç. Buradan at. Aynen. Şimdi şu Louis'yi bir haşla bakayım.
Sonra şöyle de bir nişan al. Tamam, senin işin bitti. Ayhan Işık. Gel bakayım. Louis'i bu sefer indir. 65 canı varmış. Lan oğlum yapma lan. Hadi bir daha. Oo. Ne diyor? Bek 5 AP. Tamam. İyi. Güzel. Hadi bakalım bir daha. Kafaya. Kaç canı kaldı bu Louis'nin ya? 12. Kim var sırada?
See.
Dede. Makinalı tüfek varmış ya. Buradan vurabiliyor musun? Vuramıyorsun. Gel. Gel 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 gel. Şimdi artık indirirsin herhalde.
Easy.
Harika. Louis'den kurtulduk. Bunları da bir dans ettir gene.
My turn. My turn.
Yani sen <clears throat> orada bomba patlayacak. Buraya fazla yaklaşmamak lazım. Şöyle bir gel bakayım sen. Böyle hedef alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Neymiş bu? Hedef alınmış çete üyesi düşmandan sonra hemen sırada olur. Ha, bak bu güzel bir şeymiş. Skill'miş. O zaman bunun canı Wolf şunu indirir. Ya da Corsini'yi yapabiliyor muyuz ya? Danny'ye. Danny attığını indiriyor. Deneyelim bakayım. Aynen yapabiliyoruz. Ben sıra zaten Danny'deymiş ki. El bombası patlayacak. Sonra da patronda. Patrondan önce kendine uygulayamıyor. Mecbur Wolf'u uygulayacağız o zaman. Hadi bakalım. Bigman'dan sonra Wolf'te. Aynen. Şimdi sıra Wolf'te. Turu bitir.
Let's get it done.
Şimdi %94. Bunu indir. Bir daha vur.
Problem solved.
O gitti. El bombası da boşa gidecek galiba. Yok, gerçi şuraya kadar etki ediyormuş. Turu bitirdik. Ama da onu halletti.
Problem solved.
Olay bu kadar. Hiçbiri de yaralanmadı. Süper.
Oyun burada bu görevde bitmiş oldu. Bu bölümde bitmiş oldu.
There he was, Louie the Shark, begging for mercy. Begging for another chance to kill me.
Louis yalvarıyormuş beni öldürme diye ama sıktı kafasına.
I knew better.
<laughs>
You did well, kid. You'll go far.
Danny de iyi yaptın evlat diyor.
Big Daddy owed me big time. Louie was dead. Someone had to replace him. So I took over. I became a boss.
Louis'nin yerini almışız. Evet, iyi oldu bu. Şimdi bu bölüm biraz kısa oldu. Sonraki bölümde Kentucky Caddesi, Georgia Caddesi, Garden Pier. Bunlardan bir tanesini yapabiliriz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.